Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu çantanın nasıl yapıldığını adım adım anlatmak istiyorum. İçerisinde astarım da var. Şöyle çıt çıt bir tane sap var. Kenarı bu şekilde kendi ipimden. Çıt çıtın aynısından aynı renkten bir tane de askım var. Ayarlanabilir askı. Kenar kısımları böyle. Sonsuzluk halkası çantası. Şimdi bu çantanın nasıl yapıldığını adım adım anlatacağım size. Videoya geçebiliriz. Bu arada kanala abone olarak e, beğeni atarsanız da çok sevinirim. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir tanesini hazırladım. İkincisini beraber yapacağız. Arka tarafı veya ön tarafı fark etmiyor. Şimdi ben şöyle bir karton kestim. Hemen iç kısmının boşluğunu ölçüyorum. beş santim. beş santim genişliğinde bir karton kestim. İç kısmını, şu kısımları beş santim yaptım. Şöyle göstereyim. beş santim. Kenar kısımlarını şöyle şuradan ölçelim. Onları da beş santim yaptım. Şöyle göstereyim. Bunun sebebi şöyle de gösterebilirim. Bunun sebebi halkamın bu şekilde durmasını istememden kaynaklı. Ee, şimdi başlarken nasıl yapıyoruz? Kestiğim kartonun etrafına şöyle ipimi saracağım. İğneyle tutturarak. Bu şekilde tutturdum. Şimdi makinede dikeceğim bu kısmı. Şöyle şunu masadan alalım. Makine ayarlarımı da söyleyeyim hemen size. Ee, zikzak en büyük genişlikte. Ee, sıklığını bu sefer ikide dikiyorum. Yani sebebi şöyle, ikide diktiğim zaman daha tok bir duruş oluyor. Normalde üçte dikiyordum. ikiye aldım. Daha sık zikzaklar, açılma olasılığı daha düşük ve daha tok duruyor. Tansiyon ayarım da yedide. Şimdi hemen dikmeye başlayalım bir tane. İlk başlarken sıklık e, birde oluyor. ikiye aldım.
Daha önce kanalda halka çanta yapımını anlatmıştım. Hani orada biraz daha büyük çalıştığım için orada daha net görebilirsiniz. İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. İsterseniz tekrardan ölçelim dış çapımıza. Şöyle dış çapımızı tekrardan ölçüyorum. beş buçuk santim. Şu an bizim ne kadar? Daha üç buçuk santim. Tam ölçemiyorum diyorsanız da şöyle yapın. Şuradan başlayın. iki, dört, altı, sekiz. Tam sekiz tane sıra örmüşsünüz. Biz şu an kaçtayız? iki, dört, altı, yedinci sırayı örüyoruz.
Şimdi bu sırada bitireceğiz artık. Kesme işlemini yapacağız. Evet, ilk halkamızı hazırladık. Şöyle fazlalık iplerini bir temizleyeyim hemen. Gördüğünüz gibi ilk halkamız hazır. Şimdi ikinciyi yaparken de yine kağıdı kullanacağım. Kağıtla ölçümü alıyorum. Tam şu kısım. Şu kısma bir tane iğne takacağım. İğnemi taktım. Şimdi kağıttan çıkardım. Halkamın içerisinden geçiriyorum. Geçirdim. Şu şekilde tutturdum. Makinemi bire aldım. Şimdi tekrardan ikiye alıyorum.
Biraz zorlanırsınız çünkü şey, e, iç çap kısa, dış çap aynı boyutta olduğu için ha, ipin dönmesi zor. Şöyle hemen fazlalıkları da keselim. Bu şekilde aynı çaplarda beş santim, beş buçuk santim dış çap olacak şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi kenar kısmını yapmak için ölçtüm. Toplamda kırk dört santimle geliyor çevresinin uzunluğu. beş santimde e, boşluk istiyorum ben. kırk santimle başlayacağım yaparken. Evet arkadaşlar, kırk santimi ölçtüm ben şimdi. Dikmeye başlıyorum.
Şimdi ee, ne kadar olmuş? dört santim. Şimdi bu kısımlarda askılık bırakacağım. Şimdi tekrardan bir askılık bırakacağım. Şöyle yakınlaştırayım. Sonuna geldiğim zaman kapatacağım.
Şimdi burada ipimi kesiyorum. Evet. Çanta kenarımız hazır. Şöyle göstereyim hemen. Biraz daha yukarı alayım telefonu. Şöyle çanta kenarımız hazır. Askılıklarımız da hazır. Şimdi şuradaki ipleri kesiyorum. Gördüğünüz gibi aynı ölçülerde. Bu kenar kısmımız. Şimdi ben çantama astar da dikmek istiyorum. Hemen astarını da dikeceğim. Nasıl kesildiğini de göstereceğim astarı size. Evet arkadaşlar, kenar iç kısmını nasıl astarladığımı da göstereyim. Şekli şu şekilde e, dikeceğiniz astarın üzerine koyun. Kenarlarından şekli çizin. Birer santim fazlalık çizin. Arkasına makineye tutturarak dikin. Şimdi ben kenar kısmını oturttum. İğneyle tutturdum. Şöyle. Sadece nereye kadar e, başlangıç olması gerektiğini öğrenmek için. Şuradan şuraya kadar diktim. Buradan sonrasını da dikeceğim. El dikişi yapıyorum. Arka kısmını da oturtacağım. Bu şekilde çantamız olacak. Şimdi arka kısmını da oturtacağım ben. Ondan sonrasında tamamlayacağım çantamı. Ee, geri kalanını diktikten sonrasında kapak aksesuar kısımlarını nasıl yapacağımızı da göstereceğim. Şimdi ben bu kısmı dikeceğim. Ondan sonrasında tekrar videoda görüşürüz. Evet arkadaşlar, çantayı tamamladım. Kenarlarını size gösterdiğim gibi iğneledim. Şöyle göstereyim. İğnelediğim yerlerden el dikişi yaptım. Şöyle bir tane kapak taktım. Şu şekilde çıt çıtı diktim. Şu şekilde bir kapak yaptım. Kenarlarına da sap askı taktım. Yerini bırakmıştık zaten. Bu şekilde oldu çantamız.
Şu an çantanın sapından dolayı pek durmuyor yerinde. Şöyle yapalım. Sap ağırlık yapıyor büyük ihtimal. Evet, çantamız bu şekilde oldu. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Alt kısmımız. Şu şekilde içe doğru bastırırsanız alt kısmını daha iyi durur ayakta. Bu da arka kısmımız. Bu şekilde tamamladık çantayı. Bunun gibi daha çok video gelmesini istiyorsanız kanala abone olarak beğeni atarsanız videoda çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.